Ya bana ne kardeşim senin kavgandan ya? Abdurrahman Babacan Siraç Hanım'la arası yok. Bize niye bu ego savaşlarını yaşatıyorsunuz? Cumhurbaşkanımız diyor ya, bir olacağız, diri olacağız, birlik olacağız, kardeş olacağız diyor ya. Sen Malatya'da bir olan AK Parti gördün mü? Birlik olan bir AK Parti gördün mü? Diri duran bir AK Parti gördün mü Malatya'da? İki şehir, biri büyük şehir, biri otuz büyük şehir içerisindeki Malatya, diğeri de Sivrice depremini fırsata çeviren, altı Şubat depremlerinde çok etkilenmeyen Elazığ. C H P'si orada, M H P'si orada. Elazığ Çevre Şehircilik İl Müdürü'nü de götürmüşler. Yani bürokratları da götürmüşler. Resmen kıskandım biliyor musun? Murat Kurum bu paylaşımını yapmadı. Ulaştırma Bakanı bu ziyareti paylaşmadı sosyal medyasından. Kültür ve Turizm Bakanı paylaşmadı.
Elazığ paylaştı mı?
Elazığ paylaştı. Uraloğlu paylaştı. Ya en azından bakanlarımıza gittiğiniz zaman toplu bir görüntü verin ya. Ya il başkanıyla kavgalı ya da il başkanıyla muhabbeti yok. Bilemiyorum. Ya bana ne kardeşim senin kavgandan ya? Abdurrahman Babacan atıyorum Siraç Hanım'la arası yok. Bülent Bey'in işte bu ek, yeni ekiple arası. Ya bize ne arkadaş ya? Bize niye bu ego savaşlarını yaşatıyorsunuz? Mehmet Fendoğlu yok, il başkanı yok, M H P il başkanı yok, AK Parti'nin vekilleri yok, belediye başkanları yok. Akçadağ'ın sorunu yok mu? Kalenin sorunu yok mu? Doğanyol'un sorunu yok mu? Pötürge'nin sorunu yok mu? Sami Bey Pötürge Belediye Başkanı arayıp Mikail Bey'i bakandan randevu aldık.
Tabii.
Mikail Bey salı günü bakana gideceğiz.
Biraz daha.
Bakana çıkartma yapacağız.
Biraz daha.
Diyemez mi yani? Ya niye bunların kişisel çıkarları sürekli birbirine ters düşüyor bu vekillerimizin? Ya dava aynı dava. Cumhurbaşkanımız diyor ya, bir olacağız, diri olacağız, birlik olacağız, kardeş olacağız diyor ya. Ya sen Malatya'da bir olan bir AK Parti gördün mü?
Evet.
Birlik olan bir AK Parti gördün mü? Diri duran bir AK Parti gördün mü Malatya'da? Biz son yirmi yıldır görmüyoruz. Ama depremden önce en azından iş becerebilen, iş koparan, bakana gittiği zaman, bakana gitmesine de gerek yoktu. Özgür Çağık bakanı arardı, koparırdı. Selahattin Gürkan gittiği zaman o kaynağı bulurdu. Japonya'dan bulurdu. Başka yerden bulurdu. Yine bir şey yapardı yani. Eleştirirdik, meleştirirdik. Abi bizimkiler tweet atıyor.
Ezilenlerin gür sesi.